Herkese merhabalar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle rengarenk artık kalan patik iplerimle harika bir örgü modeli çalışması yapacağım. Bu modeli genellikle bebek yelekleri, bebek hırkaları ve bebek battaniyelerinde, hatta patiklerde, atkılarda, berelerde, yani örgüye dahil her yere uygulayabileceğimiz önü ucu açık bir model. Burada ana renk olarak beyaz rengimi ara kısımlarda kullanacağım. Rengarenk çalışmayı düşünüyorum ama yine e, bu modeli genellikle iki renk olarak çalışıyor çoğu kişi. O şekilde de gördüm diğer arkadaşlarımda. Hemen vakit kaybetmeden patik ipiyle öreceğim için ona uygun tığım üç numara bir yetmiş milimetre. Eğer ki bakacağım duruma göre ya da iki numara bir yetmiş beş milimetre, bu da uygun düşüyor. Hangisi daha e, düzgün elime yatkınsa onu kullanacağım. Sizler de öreceğiniz ipe uygun bir tığla modelimizi örebilirsiniz. Geçişlerimiz için de, renk geçişleri için de şöyle bir kısım var. Evet, hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Fazla modeli uzatarak sizleri sıkmak istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen şu üç numara bir yetmiş milimetre tığımı alarak başlayalım arkadaşlar. Diğer iplerimizi de şöylece kenara alalım. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Fazla sıkı olmayan bir zincir çekelim arkadaşlar. Zincirimizi fazla sıkı çekmeyelim. Çünkü üst kısmında model çalışacağız arkadaşlar. O yüzden model çalışırken bizlere sıkıntı olmaması açısından biraz daha yakınlaştıralım. Şöyle iplerimizi alalım. Rengimizi de biraz daha açınca inşallah daha net görünecek. Ama ipler bir türlü kadrajdan çıkmak istemiyorlar. Evet, bu şekilde belli bir miktar uzunlukta zincir çekerek modelime başlıyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ipimi doladım. Hemen direkt modelimize başlayalım anlatımına. Sayıyorum bir, iki, üç, dördüncü yuvanın içerisine bu şekilde bir ikili trabzan ördüm. Bir zincir çektim. Hemen şöyle şurada arkadaşlar bu başlangıç kısmı oluyor. Ben şöyle tekrardan bir yanlış yapmak istemiyorum çünkü ipimi doladım. Hemen burada zincir çekmiyoruz arkadaşlar. İpimi doladım. Yuvanın içerisine bir tane daha ikili trabzan, ipimi doladım. Bir tane daha ikili trabzan. Bir, iki zincir çektim, ipimi doladım. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine bir tane tekli trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Sayıyorum bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine Bir tane ikili trabzan, ipimi doladım. Aynı yuvanın içerisine tekrardan bir tane ikili trabzan. İpimi doladım, yine ikili trabzan. İki zincir çektim, ipimi doladım, sayıyorum. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine bir tane tekli trabzan. bir, iki zincir sayıyorum. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine ikili trabzan, üç tane örüyoruz. Model bu şekilde ilk sırası arkadaşlar. bir, iki, üçüncü yuvanın içerisine bir tane tekli trabzan. Burada iki zincir çekip üç zincir çekip modelimizi bırakıyoruz. İlk sıramız bu şekilde hazırlanıyor. Şimdi hangi renkle çalışacaksanız o rengi alabilirsiniz. Şöyle bakalım, inşallah kırmızı renk bir sıkıntı çıkarmadan örebilirim inşallah. Eğer ki rengarenk çalışmayacaksanız kırmızı beyaz örneğin hep o şekilde bir üst sıraya hiç kırmadan modeli devam ettirebilirsiniz. Evet, bugün bakalım kırmızı renkle ne kadar ekranda görünecek. Fazla bir riskli bir renk çünkü kadrajda gerçekten sıkıntı oluyor. Evet arkadaşlar, Nisan ayındayız ama halen kar yağıyor. Hava yine buz gibi. Şöyle bakalım. Evet. Dediğim gibi kırmızı renkte deneyeceğim. İnşallah olur. İki zincir çektim. Burada hiç ipimi kırmadan, koparmadan beyaz rengim duruyor. İlk birinci trabzanın tepesine sabitliyorum. İpimi bu şekilde içerisine doğru alıyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Hemen şu ilk yuva boşluğuna ilmeğimi uzatarak iki, üç, dörtlü bir fıstık dolgusu ipimi doladım. Diğer tarafa geçiş yaptım. bir, iki, üç, dörtlü fıstık dolgusu toplayıp kapatıyorum. Tekrardan buraya bir zincir çektim. Hemen yanına bir ikili trabzanımı ördüm. Burada yine bir iki zincir de çekebilirsiniz. Bir de arkadaşlar iki zincir çektim. Hemen ilmeğimi uzatarak bir, iki, üç ve dört tane, dört tane bir fıstık dolgusu topladım. İpimi doladım. Diğer tarafa geçiş yaptım. bir, iki, üç, dörtlü fıstık dolgusu topladım. Bakın ilmeğim iki tane kaldı. Burada tuttuğum ilmek var, bıraktım. Bu şekilde kapattım. bir, iki zincir ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bir ikili trabzan. İpimi doladım. Bakın e, burada üçlü trabzanların sağlı sollu iki tarafına fıstık dolgusu çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört. İpimi doladım. Diğer tarafına geçiş yaptım. bir, iki, üç ve dört.
Şimdi toplayıp bu şekilde de bir toplayalım arkadaşlar. Bakalım inşallah. Şöyle bakın, iki ilmek kaldı. Bu şekilde de toplayabilirsiniz. İki zincir çektim. Diğer şekil eğer zor geliyorsa bu, bu şekilde de toplayabilirsiniz. Sondaki trabzanın tepesini ördüm. bir, iki, üç zincir. Ben şimdi bu iki renk e, çalışmayacağım. Rengarenk düşünüyorum. O yüzden kestim. Eğer ki iki renk çalışacaksanız kesmeden bırakın, hemen beyaz renkle geçiş yapın arkadaşlar. Şimdi geldim buraya, üç zincir çekmiştim. Tekrardan buraya üç zincir çekmiştik. Bakın arkadaşlar, şurada bir boşluk, yuva boşluğumuz var zaten. Burada da zincirimizi çekmiştik. Şöyle tepeye doğru sabitledim. Şöyle iki zincirlik bir kısmından sabitledim. bir, iki, üç zincir tekrar çektim. Şu ilk şöyle bakın fıstık dolguların birleşim yerine bir ikili trabzan ördüm. Tekrardan ikinci ikili trabzanımı ördüm. Tekrardan üçüncü ikili trabzanımı ördüm. Bir, iki zincir de çekebilirsiniz. Bir de bunu tekrar söyleyeyim. Tekli trabzanın tepesini ördüm. Bir, iki zincir. Fıstık dolgusunun orta kısmına bakın üç tane ikili trabzan öreceğim. Bir, iki ve üç tane ördüm. Bir zincir de çekebiliriz arkadaşlar. Kasmasın. Güzel nasıl düşüyorsa o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir de bir zincir çekip bakalım. Bakın daha muntazam düştü. Bu ipi de bu şekilde içerisine alıp kaybedebilirsiniz. Şöyle içerisine doğru alın arkadaşlar. Şu orta kısma tekrardan bir, iki, üç tane ikili trabzan ördüm. Şimdi dilerseniz yanda da kalabilir iplikler. Çünkü yanda da bir e, kenar modelini göstereceğim. Eğer ki battaniye, yelek ne olarak örerseniz örün, bir yan e, desen göstereceğim arkadaşlar. Bir zincir çektim. Sonda kalan tekli trabzanın tepesine, yan kısımlara aslında üçlü trabzan çalışmak her zaman daha iyi, daha uzun ve güzel düşer. Bunu birçok e, videomda belirtiyorum arkadaşlar sürekli. Şimdi kırmızı rengimi bıraktım. Hemen elimde olan şöyle bir yeşil rengim var. Hemen iki, iki e, zincir çekiyorum. Şöyle çeviriyorum modelimi. Burada ipimi bırakmıştım. Arkadaşlar bunu isterseniz şöyle birkaç zincir çekin. bir, iki, üç zincir çekip bırakın. Sökülmesin arkadaşlar. Evet, burada hemen üç zincir çektim.
Bu şekilde modelimin biten kısmından tekrardan bu şekilde sabitledim. İlk biten kısmına şöyle sık iğne ile sabitledim. Zinciri şöyle içerisine doğru alabilirsiniz. Kirli görüntüyü yok etmek için. bir, iki, üç zincir ipimi doladım. Hemen ilk boşluğa bu şekilde ilmeğimi uzatarak bir, iki, üç, dört tane fıstık dolgusu ördüm. Kapatmadan ipimi doladım. Diğer tarafa geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört tane fıstık dolgusu örüp toplayıp kapatıyorum. bir, iki zincir. Hemen yanındaki trabzana bir ikili trabzan. Bunu üçlü de yapabilirsiniz. Hani ben üçlü de çalıştım arkadaşlar. Bunu kendiniz elinizin ayarına göre, tığınızın, ipinizin şekline göre de değiştirebilirsiniz. Tekrardan bakın bir, iki zincir, ilk yuva boşluğuna ilmeğimi uzatarak bu şekilde bir, iki, üç, dörtlü fıstık dolgusu ördüm. Kapatmadan ipimi doladım. Diğer tarafa geçiş yaptım. bir, iki, üç. Bu ip biraz daha kalın arkadaşlar. Topladım. iki ilmek kaldı. Kapattım. iki zincir. İpimi doladım. Tekli trabzanın tepesine bu şekilde hemen şöyle sabitleyip örüyorum. iki zincir çektim. Yine yuva boşluğuna bir, iki, üç, dört kapatmadan diğer tarafa bir, iki, üç ve dört toplayıp kapattım. iki zincir çektim. Hemen şöyle tepe kısmına üçlü bir trabzan ördüm. bir, iki zincir. Hemen bunu kesiyorum. Bu şekilde aynen model devam ediyor. Yine zincirimi aldım. İlk trabzanın tepesine sabitledim. bir, iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar yine aynı şekilde devam ediyor. Şöyle fıstık dolgusunun içerisine üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki zincir çektim. Hemen ilk tekli trabzanın tepesine örüyorum. bir, iki zincir çektim. Fıstık dolgusunun tepesine üç tane ikili trabzanımı örüyorum. Şu ipi de şöyle içerisine doğru alın. iki zincir. Bu şekilde bir, iki zincir. Şöyle fıstık dolgusunun tepesine üç tane ikili trabzan örüyorum. iki, üç. Burada yine iki zincir çekip son trabzanın tepesine bitişlerde ben üçlü trabzan genelde çalışıyorum. Model bu şekilde devam ediyor. Sürekli e, yani fıstık dolgusu ve trabzan çalışmasıyla devam ediyor. Daha öncesinde şöyle iki renkli ördüm. Bakın daha kalın ip de bu şekilde.
Patik ipiyle rengarenk örmeyi düşünüyorum. Beyaz ve renk e, rengarenk ekleyebiliyoruz. Bu da hemen lif ipiyle ördüğüm yeşil, e, açık su, su yeşili ve beyaz renk. Lif olarak da harika bir model. Hemen size bu kenar oyasını da göstererek bitirmek istiyorum. Böyle iki zincir çektim. Hemen kesiyorum. Şu kenar oyasını da pembiş renkle şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir, iki zincir çektim. Şöyle herhangi bir yerine sabitleyin. Şöyle yan boşluğuna. İki zincir çektim. Yuvanın içerisine bir, iki, üçlü bir fıstık dolgusu uzun tutuyoruz arkadaşlar. İpimi doladım. Diğer tarafına yine bir üçlü fıstık dolgusu. Toplayıp kapatalım. bir, iki, üç, dört zincir, tepesine bir pimpirik. bir, iki, iki, üç, dört zincir, tepesine bir pimpirik. bir, iki, üç, dört zincir, tepesine bir zincirle sık iğne ile sabitliyorum. Hemen bir, iki, üç zincir, şöyle dibine iniyorum. Tekrardan bir, iki, üç zincir, bu defa diğer yuvaya geçiş yaptım. Üçlü fıstık ipimi doladım. Diğer tarafa geçiş yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Model böyle. Bu modele uygun bir kenar oyası yapmaya çalıştım. Daha farklı kenar oyaları da kanalımda mevcut. bir, iki, üç zincir, hemen dibine geçiş yaptım. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım boşluğa. Bakın bu ipi de böyle bu şekilde alıp kirli görüntüyü hep yok ediyoruz. Diğer tarafa geçiş yaptım. Ee, daha farklı kenar oyaları da kanalımda dediğim gibi mevcut. Dilerseniz onlardan örebilirsiniz ama bu modele en güzel giden oya bence bu kenar oyası. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde bir güzel kenar oyasıyla taçlandırabilirsiniz battaniyemizi. Harika bir çalışma. Çok güzel bir örnek. Ee, iplek, iplerin ve tığın rengi bile değişirse model bambaşka bir boyut alıyor. Bakın daha farklı, daha değişik bir modelmiş gibi duruyor. Aslında model bu. Bakın lif ipiyle de harika bir lif örneği çalışması oldu. Lale gibi oldu. Hangisini severseniz lif ipiyle, bebek battaniyesiyle veya yelek, hırka, patik, bere, atkı, yani her yere uygulanabilir bu. Lif olarak uygulanan, yelek, hırka, patik olarak uygulanan ve bebek battaniyesi ipiyle uygulanan çalışmalar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma gelip bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Muhteşem lifler, muhteşem yemekler ve Arzunun Hobileri YouTube kanallarıma desteklerinizi bekliyorum. Yeni ve daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle abone olmayı unutmayınız. Abonelik tamamen ücretsizdir. Zil bildirimini aktif hale getirirseniz gelen tüm bildirimlerden öncelikle haberdar olursunuz.
Evet, yeni videolardan haberdar olmak için aboneliği söyledim. Kendinize iyi bakın. Yeni ve daha güzel modellerde buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.